Şu anda bulunduğumuz yer Tropikal Kelebek Bahçesi Konya. Avrupa'nın en büyük, Türkiye'nin de ilk Kelebekler Vadisi'ni gezeceğiz beraber. Burası 2015 yılında açılmış ve mimarisiyle gerçekten dikkat çeken, dış kısmının tam bir kelebeğe benzetildiği bir mimari. 2018'de de en iyi mimari eser olarak ödül almış. İçini çok merak ediyorum. Hadi gelin beraber gezelim. Ana!
Alboyu mu?
Albo. Vay, bunu da ekmişler ya. Bak, kozaları mı bunlar?
Hı?
Bunlar ne? Ama bunlar yapıştırma. Gerçek yapıştırma.
Kozası işte. Ha, yapıştırmış.
Ne güzel uçuyorlar. Şu bak, fil kulağına benzeyen. Pothos'un büyüklüğüne bakar mısın? Deve tabanı kadar olmuş nerede?
Yukarıdaki.
Aa, bu farklı bir starliçe demek ki.
Olabilir.
Burada dünyanın farklı bölgelerinden getirilmiş 10.000'e yakın kelebek türü var. Bir de farklı tropik bitkiler bulunuyor. Bunların da çeşitleri gerçekten azımsanacak kadar değil. 20.000 çeşit tropikal bitki bulunuyor. Ve yine bu bölümün içerisinde böcekler ve farklı canlılar da bulunuyor. Şuradaki fil kulağına bakar mısın?
Nerede?
Bizim aldığımızın kat kat büyüğü. Burada kelebeklerin doğal yaşamını sağlayabilmek için 28 derecelik bir sıcaklık ve %80 nem sabit tutulmaya çalışılıyor. Çalışılıyor demeyelim, sabit tutuluyor. Bak, siyah zeze. İnanılmaz bir yer. Gezilip görülmesi gereken, doğaya merak salan birisiniz, mutlaka gelip görün.
Bahçe içerisindeki tüm bitkiler ve kelebeklerin çoğu tropikal iklimlerden geliyor. Adeta tropikal orman gibi. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Kanalımı çok güzel izliyorsunuz. İzlenmeler de var. Ama neden abone olmuyorsunuz? Abone de olun lütfen. Bu benim için gerçekten güzel. Bu benim için gerçekten büyük bir destek olmuş olur. Ve kanalımız zaten ücretsiz biliyorsunuz ki. Biz de böyle sizler sayesinde gezip gördüğümüz böyle bu tür yerlerin daha da çok olabilmesi için sizleri kanalıma abone olmaya bekliyorum. Bak, meyve yiyorlar.
Şuradaki telgraf çiçeğinin güzelliğine bakın ya. Evlerimizde ne kadar çok bulunan bir çiçek aslında ama burada tropikal ortamda gerçekten muhteşem bir güzellik. Muhteşem olmuş.
Şuradaki kelebekleri görüyor musun?
Görmüyorum. Aa, bir sürü.
Nasıl birikmişler ama?
Hepsi de farklı farklı sanki. Çeşit çeşit kocamanlar. Bak şöyle kuzuları var. Filipinler'den gelmiş. Zaten Filipinler, Kenya. Çoğu oralardan gelmiş, tropikal yerlerden. Bir de şeyden, Filipinler, Kenya, bir de Costa Rica'dan gelmiş. Bu türlerin çoğu. Bak burada da var yine.
Pothos sarmaşığına bakın. Evlerimizde şunu büyütmek için ne kadar çok uğraşıyoruz. Ama burada tabii asıl doğası olarak tropikal bir yerde yetişmeyi sevdikleri için tabii buralarda daha da çok büyümüşler. Gövdeleri daha da kalın olmuş. Yaprakları kocaman. Deve tabanına benziyor. Bak. Burada da tohum mu vermiş? Burada bir barış çiçeği görüyoruz. Burası yapılırken özellikle üzerinde bulunan camlar özel camlarmış. Yani kelebeklerin güneşi daha iyi alabilmesi için özel camlar kullanılmış. Tabii ki bu da kelebekler için önemli. Yine aynı şekilde bitkilerin de güzel gün ışığını, güneş ışığını alabilmeleri için. Böyle mağaraları da kelebekler dinlenme alanı olarak, serinleme ve dinlenme alanı olarak kullanıyorlarmış. Yani dikkatli bakarsak aslında şu mağaranın içerisinde dinlenmeye geçmiş kelebek görebiliriz. Bak burada dinlenmeye geçmiş bir tane var mesela. Seni çakal. Bak burada. Bunun türü farklıymış diğerlerine göre. Bu baykuş kelebekmiş.
Baykuş kelebek.
Evet bak. Burası gözünü görüyor musun? Baykuş kelebek gibi gözüküyor. Ve kafa olarak yine aynı üzerindeki desen olarak da yılan desenini anımsatıyor.
Bak dua çiçeğine bak. Yuvarlak yapraklı olan dua çiçeği. Difenbahya ne kadar büyük olmuş, kocaman olmuş. Tabii yani asıl yeri burası onun, o yüzden. Bizim evlerde Nazlı yazdı. Şunu çıkarttı, hava köklerine bakar mısın? Bak ileride ileride. Buraya gel benim yanıma. Gel benim yanıma. Gördün mü? Öbür ağacı var ya kocaman yapraklı. Gösteremedin gene. Heh. Bak bunlar da bir sürü fil kulağı. Tabii bunların güneşlenmesi yukarıdan olduğu için, günü yukarıdan aldıkları için hepsinin yaprakları yukarıya doğru dönük. Bizim evlerde genelde pencere doğru yapraklarını döndürüyor. Burada kelebeklerden hariç bitkiler ve böcek müzesi bulunuyor. Ama şu anda kapalı olduğu için biz ziyaret edemedik. Bir de en önemli hususlardan bir tanesi. Kelebeklerin ömrü bir gün değildir. Kelebeklerle güveler aynı türden olmuş olsalar da kelebekler bir haftayla bir yıl arasında değişken bir şekilde yaşayabiliyorlar. Türlerine göre değişiyor.
Aa,
Bizim istediğimiz türden.
evet.
Delikli monkey. Ya şeylere bakar mısın? Telgraf çiçeklerine bak, ne kadar güzel olmuşlar ya.
Gördüm.
Şuna bak, ağaca tırmanmış, yaprakların büyüklüğüne bak. Ya şu türden ben de istiyorum.
Bak Zeze'ye bak Zeze'ye. Şov yapmış resmen. Antoryum. Evlerimize çiçek açmayan antoryum burada kıpkırmızı çiçek açmış. Çok güzel değiller mi? Muhteşem gözüküyorlar gerçekten. Şunların güzelliğine bak.